Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Kendinize
Şef, hadi yayındayız. Videoya başladık.
başladık mı?
Evet başladık.
Abi insanlarla artık selamı kesin. Selamı sabah kesin. Babanıza bile selam vermeyin kadar.
Niye abi?
Abi olay biter şu an. Şu an dostluk bitti. Öküz öldü, ortaklık bozuldu. Babanı bile yolda görse selam vermeyeceğim.
Şimdi bir o zaman bir hayal edelim. Bir hayal edelim o zaman.
Tamam.
Şimdi Acun Ilıcalı seni seçti. Çağırdı.
Evet.
Osman Bey dedi, Çınar Bey dedi, buyurun dedi, gelin dedi, sizi seçtik dedi. Sen şimdi gittin.
Çok ısrar ederse giderim.
Ya tamam işte adam seni seçti. Tamam mı?
Evet.
Sen şimdi gidiyorsun Survivor'a.
Tamam.
Uçaklasın, uçaktan indin falan, Dominik'e geldin. Tamam mı?
Ben otobüse giderim ama ha. Uçak korkum var benim.
Abi okyanusu nasıl geçeceksin? Yüzerek mi geçeceksin?
Ee, yüzerek yüzgeçim benim iyi ha. Ben sırt üstü yapıyorum.
Abi o yüzmeleri yarışlarda göstereceksin.
Tek şey senin montun ha.
Ee, montu değiştiremem ben.
Niye abi?
Bu dedemden kalma bana miras.
Hangi deden ya bu?
Bu topal dedem var bir tane. Onu, bak yırtık pırtık giyiyorum gördün mü?
<laughs> Oo, çekeyim onu hemen detay.
Acıların çocuğu.
Detay çekeyim. Evet.
Bak çek bunu.
Çektim.
Acıların çocuğu bu. Rüzgarın oğlu.
Evet.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırsanız üç kere ne deyin. <laughs> Ha, bu köpekli.
Köpüklü mü abi? Köpekli.
Ee, kurt köpeği. <laughs> Köpeği.
Kurt köpeği mi? Mithat Paşa'nın köpeklerinden.
Ee, bıçaklıyorlar yabancı köpekleri.
Paşası çizik bunlar.
Ee, bunların kulakları kesik. Kuyruğu kulağı kesik. Arkadaşlar gördünüz.
Gördük.
Kahve burada. Kahvenin Kürt kahvesi bu. Pardon pardon.
<laughs>
Sabunlayacağım bol bol. Kulağının içini iyice sabunlayacaksın. Burnunun deliklerini sabunlayacaksın iyice. Buralara çok bulaşıyor. Yani diyeceğim arkadaşlar, kolonyayla yatıp kolonyayla kalkacaksınız. Kolonyayı bol kullanacaksınız. Korkmayın. Ben kolonyayı kafama döküyorum ara sıra. Böyle. Kolonyadan korkmayın.